Bu adam bisiklet çalmak için bir polis karakolunu gözüne kestiriyor. Tabi hırsızlık girişiminin sonu hüsranla bitiyor. Adam elinde silahla bir mağazaya soygun için giriyor ama maske olayını yanlış anlamış olmalı ki kameralar karşısında maskesini takmaya çalışsa da onu da beceremiyor. Genelde market soygunlarında çalınan eşyalar kıyafet altına gizlenir. Bu adam bir ağaç motorunu tişörtünün altına sokup çalmaya çalışsa da hemen fark ediliyor. Bu adam hırsızlık yapmak için mağazanın içine giriyor ve bütün kameraların önünde yüzüne maske takıp tanınmamayı umut ediyor. Adam elinde silah mağazayı soymaya geliyor ama beceriksiz hırsız elindeki silahı çalışanın tarafına düşürünce ortaya bu görüntüler çıkıyor. Bu adam soymak için yanlış arabayı seçiyor. Zira taşla camını kırmaya çalıştığı araba özel olarak zırhlanmış. Camları kurşun geçirmez. Attığı taş tabii ki camdan sekip yüzünde patlıyor. Adam telefoncuya hırsızlık için girip işini bitiriyor. Tam çıkacağı sırada ızgaranın altında sıkışıp kalıyor. Bir süre sonra polis geliyor ve adamı o şekilde buluyor. Bu adam söylenildiğine göre sağlık sigortasından para alabilmek için bu oyuna başvuruyor. Yere buz parçaları döken adam sanki kayıp düşmüş hissi vermek için kendini yere atıyor. Sigorta çalışanları kamera kayıtlarını incelediğinde gülmekten kendilerini alamamış olmalı. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.